Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İstanbul'da yaşamış, zamanının çok meşhur ve bilinen meczuplarından Pazarola Hasan Bey ile ilgili videoyu paylaşacağım. Uzun zamandır aramama rağmen mezar yerini bulamadım. Fakat hayatıyla ilgili bir video yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. İstanbul Unkapanı'nda Atlamataşı Caddesi üzerinde bulunan eski cumbalı bir ahşap evde dünyaya gelen Hasan Bey, hayatının sonuna kadar bu evde yaşadı. Babasının adı Abdullah Efendi idi. Hasan Bey vefat ettiğinde babası hayattaydı. Normalden çok büyük olan kafası için doktorlar böyle durumlarda megalosefal ve hidrosefal gibi teşhis koyuyorlardı. Akraba evliliğinden doğduğu sanılan Hasan'ın annesi doğum sırasında veya doğumdan 2 ay sonra öldüğü çeşitli kaynaklarla belirtilmiştir. Babası Hasan'a 10 yıl kadar tek başına baktıktan sonra Hasan'ı veremden ölen dayısının dul kalan eşiyle evlendi. Esasında eski yengesi olan bu kadın Hasan'ın annesi olarak bildiği kişi oldu. Pazarola Hasan Bey 1880-85 yılları arasında doğduğu ve 1925-27 yılları arasında vefat ettiği ve yaklaşık 45-47 sene yaşadığı tahmin edilmektedir. Fakat o zamanın ünlü gazetecisi Münir Süleyman Çapanoğlu, Pazarola Hasan Bey'in 15 Haziran 1926 günü Gülhane Hastanesi'nde vefat ettiğini bildirmiştir. Bu bilgiden yola çıkarak Pazarola Hasan Bey'in yaklaşık 45 sene yaşadığı ortaya çıkmaktadır. Pazarola Hasan Bey'in çocukluğu Unkapanı, Atlamataşı Mahallesi ve Küçük Pazar Caddesi civarında geçmiştir. Mahalleli onu kocaman başlı Hasan diye tanırlardı. Küçüklüğünde onun şöhreti yalnız mahalle çevresindeydi. Pazarola lakabı sonradan takılmıştır. Başının büyük olması nedeniyle normal fesler başına olmadığı için annesi nazar değmesin diye maşallah Hasan Bey yazılı bezi başına sarardı. O zamanlar Hasan Bey'i herkes sever sayardı. Halkın onlara uğur getireceğine inanırlardı. Yolda gördüğü esnafa Pazarola işportacı, Pazarola gazeteci başı, Pazarola dilenci başı derdi. Pazarola Hasan Bey'e göre küçük büyük Müslüman, Hristiyan, kadın, erkek, zengin, fakir diye bir şey yoktu. Onun için herkes birdir ve herkes Allah'ın kuludur. Bazılarına göre cezbeye tutulmuş bir dervişti. Her sözü doğru ve gerçektir. Bilmediği tekke, şeyh, derviş yoktu. Gittiği yerde çok kalamaz, en fazla 5 dakika kalır, hemen kalkar giderdi.
Her gittiği yerde paşalar gibi karşılanır, çay, kahve ikram edilirdi. Yanından kalabalık eksik olmazdı. Kimseden bir şey istemezdi. Cebine gizlice para konulsa da ona el değmezdi. Yaz kış ayağında lastik, mest elinde siyah bir şemsiye veya değnek bulunurdu. Kızlar kısmetleri açılsın diye kendilerine bakmasını veya gülümsememelerini beklerdi. Ünlü gazeteci Ahmet Rasim'e göre Pazarola Hasan Bey'in bu kadar meşhur olmasının sebebi onun Pazarola sözünde keramet arayanlardan kaynaklanmakta. Bu aslında doğrudur da. Hasan Bey çarşı pazar sürekli gezer ve her nevi esnafa, şaire, yazara Pazarola derdi. Bunu da herkes değil, keyfinin istediğine derdi. Esnaf bir ritüeli öyle kutsal hale getirmişti ki Hasan Pazarola demedi mi günü kesat geçeceğine inanan esnaf telaşa düşer, Hasan'ı yolda gördüklerinde dükkanlarında bir çay içmesi için buyur ederlerdi. Hasan'ın dokunduğu mala veya dükkana bereket geleceğine inanırlardı. Hasan'ın başının büyüklüğü İstanbul'da öyle biliniyordu ki o dönem koca kafalıkla ilgili ne geçse konunun bir yerinde Pazarola Hasan Bey'in de kulağı çınlatılıyor. Hasan'ın ölümüne denk geldiği dönemde 1927'de yayınlanan Koca Kafalılar Amerika'ya Giremez mi imiş başlıklı bir gazete haberi bunun en güzel örneği. Daha sonra Vahdettin Engin'in Hürriyet Tarih Dergisi'nde Koca Kafalıların Amerika'ya girmesi yasaktı başlığıyla arşivden çıkardığı haber trajikomik. Kocasının peşinden iki çocuğuyla birlikte Amerika'ya gitmek isteyen Madame Topora, Amerikan konsolosluğuna başvurmanın yollarını arıyordu. Başvuru listesinin başında geçmek için ara buluculara rüşvetler de veren Topora, iki oğluyla birlikte konsolosluğa vize görüşmesine gittiğinde ummadık bir cevap alıyor. Yetkililer Topora'ya kendisi ve küçük oğlunun Amerika'ya gidebileceğini ama büyük oğlunun ülkeye giremeyeceğini yanıtını verip sebep olarak da oğlunun Amerika standartlarına uymayan koca kafasını gösteriyorlar. O zamanlar Beyazıt'tan Şehzadebaşı'na, Fatih'ten Vefa'ya, Unkapanı'na gezinti yapıp yolda kimi görüp sorsanız Pazarola Hasan Bey'i herkes tanırdı. 1924 yılında annesini tramvay kazası geçirdi ve bu olay Hasan Bey'i derinden etkiledi. Bu olaydan sonra Hasan Bey bir trafik kazası geçirdi. Yük arabası Hasan Bey'e çarparak yere yuvarladı. Tekerleklerin altında kalarak başı yarıldı. Bu olay Hasan Bey'i çok sarstı. Zaten annesinin ölümüyle sarsılan Hasan Bey bu kazadan sonra sokağa çıkamaz hale geldi. Çok zayıfladı ve güçten kuvvetten iyice düştü. Çevresi onu yaşatmak için çok uğraştı.
Onu Gülhane Hastanesi'ne kaldırsalar da çok yaşamadı ve birkaç gün içerisinde vefat etti. Nereye gömüldüğü, mezarı nerededir kimse bilmemektedir. Kendisinin sırladığı mübarek ama biz mezarını aramaya bulmaya devam edeceğiz. Rabbim izin verirse bulmak nasip olur diyerek videomuza son verelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.